Merhaba arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu 3. bölümümüz. Şimdi ne yapacağız mı? Komple bir dikiş. Dikme şekli, ne dikişi? Şöyle bir dikelim. Yetmedi. Onu da göstereyim. Sonra ne yapacağız? Madencilik mi yapsak? Ne yapsak? Toprak toplayalım. Toprağımızı pişirelim. Evimizi bir güzel canlayalım. İkinci katını çıkalım. Gayet güzel. Bu arada benim çimen kırma sesleri falan bayağı çok gelmiş. Bloklar %40, %50, %50, zararsız yaratıklar %60, ortam çevre %75, %70, oyuncular %75, düşman yaratıklar %50, hava durumu %60, müzik kapalı, ana ses 2. Okey. Güzel. Ben de duyuyorum, siz de duyuyorsunuz. Siz normal duyuyorsunuz tabi. Şöyle hop. Kaldım burada. Şöyle bir kova su doldurayım da dursun. Şimdi bu kadarını doldurdum. Hatta büyüyen olmuş. Şuna bakın. Aman tanrım. Şunları koyarken ses çıkmıyor ya. Sizler için güzel bir bonus video hazırlayabilirim. 3. bölüm için. Böyle arkada güzel. Neyse. Bonus bölüm adı üstünde. Ama o kadar çok sevmeyeceksiniz ki. Hani ne lan bu diyen bir olabilir.
28. Azıcık daha toplayalım. Çimenler bitti bitecek. Hop. Şuralardakileri de alalım. Şöyle topla topla topla. Güzel. Hop, o neydi? Böyle pembeleşiyor falan, öyle gidiyor. Şimdi şunları şöyle bir güzel toplayalım. Bu arada çektiğim program güzel. Ama illa ki render olacak. Ama fazla hani görüntüde bir bozukluk olmayacak. Ben buraya niye geldim? Yürü. Odunumuz var mı yeterli? 26 tane. Biraz daha odun toplarız. Şunları da toplayalım. Burada böyle kalmasınlar. Topla. Şöyle gidelim. Şunları da toplayalım. Çıkan olur belki. Ah, bayağı yoruldum. Sırtım ağrıdı. Koy. Şöyle. Güzel. Yetti. Buradan bizim bayağı bir yiyeceğimiz çıkar. Şimdi odun keselim. Orman neredeydi lan? Orman. Ha, sömürmüşüm. Of, hem de nasıl. Orman yok olmuş ya. Ben gidip bir eve şey de alayım o zaman. Ormanımızı canlandıralım. Gece olmak üzere. Gece olduğunda çat yatarız. Sabah pek tatlı olur. Pek de uzaklaşmak istemiyorum evden. Kaybolurum. Bir şey olur aman. Benim canım şimdilik kıymetli. Öldük mü seri biter. Seri biterse koyacak video olmaz. Bunun için ne yapıyoruz? Şunu al. Başka 13 tane mi? Neyse. Kestiğimiz ağaç sayısı 13'ten fazladır. Gece mi oldu? Olmuş gibi. Yat. Hop, direkt yattı. Aa, ayaktayım. Yok değilim. Garip. Hop, kalktık.
Ben videoyu burada bir durdurup geliyorum. Evet, geldim. Şöyle gidelim. Oyun bildiğiniz üzere ESC basınca duruyor. Birçok oyunda <laughs> olan bir özellik. Ben nereye gidiyordum? Ağaç kesmeye. Çat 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 çat. Koy koy koy. Oha. Şöyle şunları da alayım. Azıcık huş ağacı da olsun. Ormanımız bereketlensin. Şimdi sen ne şuraya dikelim. Şöyle dik, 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 dik. Buraya dedik, buraya dedik. Şuraya dedik. Şunu şuraya dik. Bunu buraya dik. Sonra bu ağaçları sömür. Ondan sonra ondan çıkanları da ben dikerim. Hiçbir zararımız olmaz. En azından odun kaynağımız bitmez. Gayet de güzel olur. İlk gün hani direkt böyle. Burayı bulmamız iyi oldu ya. Bulmasak çünkü pert olabilirdik şu an. Hatta yaşamıyor bile olabilirdik. <laughs> Ben seriyi yeniden çekiyor olabilirdim. Bu koyun burada olmayabilirdi. Bayağı şey olurdu. Bir sonraki bölümde belki çiftlik işlerine bakabilirim. Ben de öyle şeyler yapmak istiyorum aslında. Hayvan da büyüteceğim. İlk baş bir çiftlik. Aman. Yiyeceklerimiz olsun. Şöyle şunu alalım. Şunu yerine dikelim. Sen gel. Gel sen şuraya dikil. Ya pek orantılı olmadı ama şunları şöyle bir toplayıp geçeyim hemen. Boşa gitmesin. Hop. Topla. Ben böyle koşuyorum ama genelde hardcore'da koşulmaz yani. Hardcore öldüm mü harita direkt siliniyor. Hatta girişte bile zorlayıcı yazıyor. Ben buraya geçen de baktıydım. Fazladan toprağımız yok elimizde. Fidanları götürelim, sonra bir daha dikeriz. Şimdi odunumuz var. Güzel. Şunları bir koyalım. Yemeğimiz de var. Şunları bir koyalım. Şimdi gece oluyor mu? Güneş nerede? Güneş daha tepede. Öyle.
Şimdi şununla bir güzel şundan yapalım. 8 tane yetmez ama bir deneme yapalım. Hadi bir kardeşim al şunu. Hop. Hop. Aa. Yapma böyle. Hop. Hop. Hop hop. Tamam yetti ya. Nereye yetmiyor. Şimdi o meşaleyi şöyle bir yere koy. Of ayağım anam. Şunu al. Oo, yatağımı kırdım. Resmen yerim şey olacak diyeceğim de ölünce doğmuyorum ki. Oo gitti. Ha. Sonunda şunu bir yere kullanabileceğiz. Buraya ne yaparız? Küçük chest'çikler koyarız şöyle. Bu arada fark ettiğim küreğim yok. Ben bir kürek yapayım. Taşımız var. Şuradan bir taş çekeyim. Şunu al. Hop. Küreğimiz de oldu. Yakında evin tabanını da atarız. Yani tabanını düzeltiriz. Şöyle. Ne yaparız buradan? Aslında aklıma bir fikir geliyor da üşeniyorum. Daha üşenmemezlik yapıp yapalım bari. Şimdi sök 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 sök. Hop, hadi be. Şunu koyması çok zor be. Şunları da kaldıracağız. Hem bu alanımız açıldı. Şuralara güzel değişik değişik chestler koyabiliriz. Bir chest, bir şey, bir chest, bir şey. Hatta şu an yapabilirim onu. Hepsini yap arkadaş. Ne gerek var? 3, 4 tane falan. Hop, kaç tane yapılıyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yap, onu da yap. Koy şöyle. Çitler lazım olacak.
Ne demek koyulmaz? Ama böyle koyuluyor. <laughs> Neyse dur. Şöyle şunları koyarım ben. Şunu da al. Şöyle. Şuralara da koy. Şurası kaldı. Şöyle koy. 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 Hop. Güzel. Burayı da yaptık. Artık güzel. Chest odamız da var fazladan. Yani israf yok. İşimize devam. Şimdi odunların hepsini çevirmek zorundayım. Hop, çevirdim herhalde. Olmuyor ki böyle. Bir dakika, bir videomuz kaç dakika olmuş bir bakayım. Daha bayağı bir var. Daha bayağı bayağı var. Onun için biz devam edelim. Şurayı da şöyle bir göstereyim. Büyümeye başlamış gördüğünüz üzere. Şöyle devam edelim biz işimize. Bu video hatta evi tamamlarım. Belki cam bile yapabiliriz yani camdan. Evin tabanını atabiliriz. Bayağı şey yapabiliriz. Gel gel topla gel. Şimdi tabanını yapamayız belki. Kum şurada zaten. Sadece onları toplayıp pişirmeye koymamız lazım. Şunlar büyümüş, onları da toplayacağım biraz sonra. En fazla 4 büyüyorlar diye biliyorum yani artık. Öyleydi. 3, 4. Şöyle. Şöyle, al bakayım.
Hop of. Güzel düştüm. Şimdi hem odun kesip ama ilk baş kum toplayayım, odun kesecek kadar zamanımız yok. Biraz sonra güneş kararacak. Güneş nerede? Orada aynen. Hava kararacak. Şimdiden bayağı ilerledik. Elmasımız var, demirimiz var şu anlık. Hani ilk baş ana şeyleri attım mı madenciliğe de girişeceğim. Hani böyle şerit madenciliği yapacağım. Elmas kazmamla falan böyle. Ondan sonra neler yaparız bilmiyorum artık. Siz söylersiniz bunu yap şunu yap diye. Hani yapılabilecek olan şeyler varsa yaparım her türlü. 1.64 8 kere 8 64 8 tane kömür lazım. O da demek ki git çalış. Kömür bul. Azıcık daha lazım. Şu an 8 tane var da 8'lik kime yetecek? Yatıyor. Of. Öldük mü GG. Gördüğünüz üzere ocak kaldığı yerden devam ediyor. Sadece time set 1 çeker gibi bir şey oluyor ve spawn point çekiyor otomatik. Yani çok kötü bir şey. Neyse şunu koyayım. Şunu da koyayım. Şunu da koyayım. Şunu, şunu, şunu. Şundan, bunu da koyayım. Dur. Şunu, şunu al. Tamamdır. Sabah oldu. Şimdilik toplamayacağım. Bunların da hepsini büyümesini bekleyeceğim. Kaç sıra var? Burada bayağı sıra var yani. Güzel çalışıyor yani. Verimli topraklarda. Aa, ben ilk burada madencilik yapmışım. <laughs> Şimdi görünce madencilik dediğim taş toplama. Şimdi biri bana bunu açıklasın. Bu nedir arkadaşım? Bu ne bu? Geçen de mor koyun buldum. Mor mor. Bildiğimiz mora boyanmış koyun geziyordu. Ama ben boyamadım. Oyuna girdiğim gibi boyandı. Ve bir dakika durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bu arada videoyu bitireceğim. Gördüğünüz üzere odunu topladım. Videoyu bitirmek zorundayım. Sonraki şeyde devam edeceğiz. Bunu bir aşağı aldım.
Şu an 3 tane cam döşeyebildim anca. Belki şu evi tamamlar. Ondan sonra şey yaparım ama şu an videoyu kapatacağım. Şu an görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Şimdi 20 dakika olmadı. Bay bay.